Minişler, abla kardeş. Bari burayı temizleyeyim. O kadar kirlenmiş ki. Hepsini temizleyip çöplere atacağım. O kadar çöp var. Nasıl temizleyeceğim? Sanırım büyük çöpe doldurmalıyım. No, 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 no. No, no, no. No, no, no. No, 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 no. No, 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 no. No. Daha çok var ama bu kısım bitti. Bu kısmı dolduralım. Kim kirletiyor ya bu kadar çok her yeri? Hiç anlamıyorum. Çöpün dolmasına daha çok var. Sadece bunlar kaldı. Oldu. Minik çöp. Çok minik. Ona başka şeyler doldururuz.
Ah, koydum. Gidip başta yerleri temizleme zamanı. 8 saat, 2 saat sonra. Aa, sen benim kardeşimi astalsın. Canım arkadaşım. Siz tanışıyor musunuz? Abla, siz tanışıyor musunuz? Abla, siz tanışıyor musunuz? Tatlım, o benim liseden arkadaşım. Abla, liseden arkadaşın da onu nereden hatırlıyorsun? Kardeşim, biz onunla liseden sonra hiç görüşememiştik. Onu görünce çok mutlu oldum. Evet, lisede görüşememiştik. Ben de çok mutlu oldum. O zaman biz de kuzen sayılırız. Ne oyun oynayalım? Ah, yolda oyun oynanmaz. Hadi bizim bahçeye gidelim. Tamam. Hadi çocuklar gelin. Tamam. Hadi gel Pompon. Tamam Çilek, geliyorum. Birisi burada çantasını unutmuş kızım. Ay, çok teşekkür ederim çantamı bulduğunuz için. Ne oluyordu ya? Hadi kızım gel. Geldim anne.
Hadi kızım bat bat şunu atacağız. Tamam anne. Aç bakalım kızım çöpü. Anneciğim anneciğim açılamıyor. Al bakalım kızım. Anne çok çöp var. İçine şimdi ama of kızım ya içine düştün. Gel bakayım. Of. Ay. Pis tağıtlar. Tata. Köpeklerin tataları kedilerin. İçine düştün ya, evde sana banyo yaptıracağım. Şu LPS Minnoş yazan tağıdı atıyorum kızım. LPS Minnoş yazanı. Anne atma. Ama kızım bu artık çöp. Artık LPS Minnoş'tan nefret ediyorsun kızım. Küstü o sana. O tamdı. Kanalım var ya. Evet. Küstü ama ben onu hala seviyorum anne. Biz barıştık bir kere. Ne atıyorsun? Bazen kanalın ismini unutuyorum. Kızım küssünüz. Tamam anne küsüz ama neden atıyorsun ya? Kızım çöp. Hadi şimdi eve gidiyoruz kızım. Üf, lanet olsun. Kızım daha düzgün tanış. Ya. Aa, az önce bizden mesaj geldi arkadaşlar. Çok ama çok özür dileriz. Kızım o neydi öyle ya? Hiç anne mesaj geldi. İşte bahçeye geldik. Çantamı getirsene. Köpüş oradan. Tamam. Pompon hadi. Pompon getiriyor. Tamam. Al bakalım. Şekercik ablacığım. Tamam bana şekercik diyebilirsin ama ablasın, benden büyüksün. Tamam şekercik abla da. Kardeşim de bana şekercik abla diyor. Zaten adında abla da var.
Aa, ben geldim. Hadi çocuklar siz oynayın, biz sohbet edeceğiz. Tamam abla. Hadi oynayalım. Ne oynayalım? Aa, merhaba. Merhaba. Siz kimsiniz? Ben bunun ablasıyım. Bu çocuğun. Aa, biz de o iki oynayanın ablasıyız. Ay, biz tanta olalım mı üçümüz ya? Sonuçta üç ablayız. Olur. Tanta durubu olduk. Biz de tanta durubu yapalım mı be? Aa, sen mi geldin? Çok iyi olur. Biz de küçük tanta durubu yapalım. Üç tane küçük tanta durubu. Evet, çok güzel olur. Hı hı. Ben lps sokaklarında oturuyorum. Ben miniş sokaklarında oturuyorum. Ben minişler çilek lps çilek miniş sokağında oturuyorum. Ama sokaklarımız farklı. O yüzden yakın değiliz. LPS sokağı yakın da bize. Miniş sokağı bizim uzat, bizim de uzat. Pompona uzat yani. Pompon bizim eve gelir, olur mu? Olur. Hep çay partisi oynayalım mı dışarılarda? Olabilir, olabilir. Biz şimdi ne yapacağız ki? Ne oynayacağız? Benim canım o kadar sıkılıyor ki. Biz de bilmiyoruz. Ne yapabiliriz? Burasını temizlemiş miydim acaba? Burası kirli değil. Şunu bana verebilir misiniz? Allah Allah. Çocuğum ver onu. Hayır. Allah Allah. Gideyim ben de bari. Şimdi temizlemecilik oynayacağız ama bir yerlerde kağıt olması gerek. Çöp. Minik bir çöp kutusu getireyim ben. Getirdim. Bize yoksa oynamayalım. Alalım. Ayıpin. Zaten hepsi aynı. Biri hiçbir fark yok. Birileri birisini geçsin. Şimdi çöp olmaz. Çocuklar, mahallenin çöp kutularıyla ne yapıyorsunuz? Oyun oynuyoruz ablacığım. Ne oyun oynuyorsunuz ki? Çöpçülük. Ay, iğrençsiniz ya. Değil mi tantalar? Biz de tantayız bir kere. Fırçamı verin. Daha çok yeri temizleyeceğim. 130 100 yeri temizleyeceğim. Çöpleri de verin. Mahalle çöpleri bunlar. Her yeri dizmem lazım bunlardan. Çünkü çöpler etrafta yaygın mikroplar.
Da da ba da da. Ya taklit etmesene şu tadını ya. Ama ezik. O tadını ezik diyemezsiniz. O mahalleyi en iyi temizleyen. Hiç tatıtmıyor. Hiçbir kötü şey bile tapmıyor. Ona ezik diyemezsiniz. Tamam mı çocuklar? Lazım olan şeyleri siz oynayamazsınız. Ona lazım olan şeyleri ona lazım olan şeyleri o kullanabilir çocuklar. Onlarla oynayamazsınız. Biz tantayız. İşte tanta bebekleri. Sensin tanta bebekleri. Sensin, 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 sensin. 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 Ay yeter be tantalar bebek gibi. Evet ya. Evet, çöpler buraya gelebilir. Çok kötü olur. Devam edelim, ablalar duymasın çöpsüne. Ne konuşuyorsunuz? Diye. Sana çöpler varmış öyle. O şovları biz biliyoruz. Çok eğlenceli yaratıklar. Mikrop değil, yalan söylüyorlar mikrop diye. Aa, çöpler geldi. Siz de kimsiniz? Merhaba. Siz de kimsiniz öyle? Bizim kimseye zararımız yok. Aa, merhaba. Aa, merhaba. Önce buna sarılalım. Aa, merhaba. Merhaba. Aa, merhaba. Aa, merhaba. Çöpler, şekerci abla. Sizi hiç unutmadım. Arkadaşlarınız nerede? Geliyorlar. Hop kidi hop kidi hop kidi hop. Hop kidi hop kidi hop kidi hop. Hop kidi hop kidi hop kidi hop. Hop.
Hop gidiyor, hop gidiyor, hop gidiyor. Hop gidiyor, hop gidiyor, hop gidiyor. Ne ya şartı? Hop gidiyor, hop gidiyor, hop gidiyor. Hop gidiyor, hop gidiyor, hop gidiyor. Çöp çetesinin şarkısı. Hop gidiyor, hop gidiyor, hop gidiyor. Hop gidiyor, hop gidiyor. Çöp çetesi. Şartımız çöp çetesi. Hop gidiyor, hop gidiyor, hop gidiyor. Hop gidiyor, hop gidiyor, hop gidiyor. Ay pis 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 çöpler. Ay bak size dedim çöpler olacak diye. Bak mikroplanacaksınız. Hayır dur, onları yenmek için önce bizi geçmen lazım. Biz kankaları. Evet. Ve evet. Bizi de geçmeniz gerek. Onlar mikrop. Bana inanmıyorsanız çok ama çok hasta olacaksınız. Yalan söylüyorsun. Hadi çöpe çöp çetesi. Artık bir daha gelmeyin. Çöp çetesi şartın da mikroplu. Tamam mı çöp çetesi? Biz mikrop değiliz. Mikropsunuz çöp çetesi. Bakın şu üç göze bakın. Mikrop işte. Görünen mikrop bunlar. Bak. Kandırıyorlar. O arkadaş, o mikrop olmayan arkadaşlarınız değil bunlar. O mavi çöp çetesiydi. Yalan söylüyorsun. Evet yalan söylüyorsun. Mavi çöp çetesi mikrop. Evet eskiden bende vardı. Mikroplardı. Beni hasta etti. Evet o maviler şimdi verdiğim kişiyi de hasta edecek. Bizden istedi tabii. İki istemiş. Çöp çetesi. Hepiniz çöpe. Bu çöpü de boşaltma zamanı. Şimdi boşaltacağım, şunları doldurayım. Ya doldurmasana. Ben girmiyorum artık. Biz yokuz. Hayır çöp çetesi. Hepiniz mikropsunuz. Ben onların iyiliği için size atıyorum. Onların iyiliği atma dedim. Onlar iyi. Birileri mikrop değil. Bak mikrop olsalar şimdiden hasta oldu. <sighs> Tatlarla birlikte çöpe.
LPS minnoş tadım mı var ama sen? Çöpleri de var, LPS minnoş tadımı da. Ay ablacığım, o LPS minnoş tatı çok iğrenç ve çöpleri çıkartabilirsin ama minnoş tatını almıyorsun. Bari bir tane ver, tamam mı? Tapa şimdi tapa. Bari bir tane çöps ver. Bir tane bile olmaz. Öf. Şöyle canın acımasın. Bir daha kimseye zarar yapmayın, tamam mı? Bir daha kimseye zarar vermeyeceksiniz. Bu mahalle. Çöpler. Kilitli ama dıştan kilitli. Açıldı, açıldı. Gelin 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 gelin. Minnoş saatini de vereceğim sana tabii ki. Ya verme ya tanta. Al minnoş tadını. Tahtları çıkartayım mı? Satın al, tahtlar çöp. Minnoş o da at tanta ya. Tamam, attım. Dur. Ben içeri girmeyeceğim. Bunu içeriden kilitleyeceğim. En kötü kilit kimse açamaz. Çöpleri kimse içeri atamaz. Çöpler.